Bu konu Ardahan'la ilgili.
Ne için abi?
Ardahan, verilen ödülü yememesi gereken bir yarışmacıyla paylaştığın tespit edildi.
Yakalandık mı?
Yok ya. Ama yemedi ki. Ne oldu biliyor musunuz şimdi? Çok güzel bir detay yakaladınız. Bunu açıklamak lazım doğru. %50 %50 gitti. Şimdi vicdan çok önemli bir şey. Yani jelibondan konuştuk. Dedim bir tane verim Cemalcan'a. Zaten bir tane de biliyor musunuz? Göz nefsi. Yani göz nefsi ya. Dedim bir taneden bir şey olmaz. Verdim. Verirken yemin ederim vicdanım yani böyle gitti gitti geldi. Çekemedim elime. Vicdanım var diye. Dedim ben onu vermezsem uyuyamam. Lakin şuradan yakalayanlara teşekkür ederim. İyi yakalamışlar. Ama yakalamazsalar daha iyiydi.
Ama ben onu aldım, ne yaptım?
Aldın yedin mi lan? Yemedin değil mi?
Hayır, Nisa ve Evrim'e böldüm.
Yemin ederim kız, vallahi kızlar için. Vallahi oğlum niye gülüyorsun kızlar için işte yalan mı?
Doğru.
Kızlar için de Cemalcan'a vermişsin.
Kızlar için. Çok üzüldüm yemin ederim. Ödülü kazanırsam bir tane jelibon eksik yerim. Ne olacak? Ama yemin, bak şimdi böyle konuşuyorum yemin ederim kızlar için. Abi düşünsene yazı gün ağladı. Bak sesim gır gır çıkıyor. Moralim bozuldu, içim el vermedi. Vallahi billahi öyle oldu. Başka bir yere vermedim yemin ederim. Arkada markada vermedim. Bir de dürüstüm ben. Şimdi fark edin. Aldım sepeti böyle iştahlıyım. Herkes bitti. Dışarı çıktım. Buradan söylüyorum. Dışarı dediğimiz hani kampın böyle sağına soluna güzel yerler var. Ormandayız böyle. Issız bir yer. Kimse yok. Orada derim ki gel gel Cemal derim. Gel gel kızlar. Gel gel kız derim. Alın alın derim. Hadi bunu hemen yiyin derim. Vallahi yapmadım. Niye yapmadım? Dürüst olmak lazım. Size bir söz verdik. Sizin yani bizim size verdiğimiz söz bizim için çok önemli. Size hakikaten yani çok saygı duyuyorum. Ama bir tane jelibondan da sanki bir şey olmaz gibi geldi. <laughs> Ama jelibonu yemedin değil mi lan?
Kızlara verdim.
Biz de yemedik zaten.
Kızlara vermiş. Yemediniz değil mi onu? Hatta tekrar diyorum demedim mi verim vermeyeyim?
Yorganın altından ver.
Yorgan altından verdim. Nasıl gördüler onu da anlamadım. <laughs> Yorgan altı nasıl oldu? Abi demek ki ben bu işleri beceremiyorum. Ben bunu öğrendim. Ben gizli bir iş yapamıyorum. Ben bunu öğrendim.
Beni mahvetti. Gülmekten beni mahvetti.
Şimdi ben sana bir soruyla geleceğim.
Tamam mı? Ama çok terledim ya. Çok moralim bozuldu ya.
Üniversite imtihanına giriyorsun.
Hiç girmedim ama.
Diyelim 250 tane soru var. Ve sen Bir sorunun cevabını yanındaki bir vatandaşımıza verdin.
Evet.
Sadece bir soru. 250 soru var. Bir soru verdin. O sırada bunu da yakaladılar. Ne olur?
Güzel bir soru sordun abi, ne olur. Herhalde beni atarlar abi oradan. Yani kötü atarlar. Fazla ama o da almadı soruyu. O da cevabı istemedi. Dedi ki yok istemiyorum kardeş. Mesela öyle dedi ve kafayı böyle çevirdi. Abi çok zor durumdaydık, bildiğiniz gibi değil. Ben onu niye yaptım şu an bilmiyorum. Vallahi zor durumdaydık. Bildiğiniz gibi değil, yemin ederim.
Yani ben şimdi sana bu örneği verirken böyle bir şey yapacağız diye değil ama hani bir şey yapacağız bu da olabilirdi diye anlatıyorum.
He, olabilirdi, o da doğru.
Onu yapmayacağız ama.
Çok teşekkür ederim. Ben size bunu sizi yemin ederim daha çok seviyorum.
Evet, bizim bu olaylarda bir yaptırımımız var tabii.
İşte o yaptırım, ben yemin ederim pişmanım. Ama niye pişmanım? Bir ara başıma böyle geldi. Aldığım sayı almamışım. Arkadaş erken çıkmamış. İddia ettim sizde. Yani öcümü, boy ölçüsümü aldım. Ben size biliyorum. Ama bir tane abi şeker. Şimdi bir şeker ya. Yani yapmayın abi ya.
Şimdi müsaade edersen fazla uzatmak istemiyorum. Oylamada devam ediyor sırada. Bununla ilgili kararımızı söyleyeceğim.
Güzel yaptırım olsun abi bazen. En azından güzel bir yaptırım olsun. Böyle.
Bence güzel.
Ya abi bak şu an boynum böyle oldu ha. Vallahi çok üzüldüm ya. Çok hevesli gelmiştim buraya.
Dur Arda.
Sizi gördükçe çok seviniyordum da.
Aldığımız karara göre bundan sonraki
Tamam işte bundan sonra. Heyecanlandın mı?
iki ödülden
Yok abi.
yararlanamıyorsun.
Bir şekere iki ödül gitti.
Yarınki ödül villa.
Şaka ya, şaka yaptım ya. Şaka değil, bir şey olmaz ki. Yani şaka deyin derken şey, ben... Ya.
Peki şaka diyorum, tamam şaka.
Şaka değil mi?
Evet şaka.
Ya. Ya çekiyorlar, gelip sarılasım geldi, yemin ederim. Sarılasım geldi var mı?
Yok uzatacaktım da ben de kıyamadım yani. Tamam.
Çok çok teşekkür ederim. Ay ben sizi çok seviyorum.
Yakalandık mı? Gerçekten yakalandık.
Evet evet.
Yemin ederim ben sizi çok seviyorum. Yemin ederim çok seviyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Evet, dikkatli olalım bu konularda.
Abi iktirip iktirip duruyor. Görsen o anı yani. Dört bir yanını çevirmişler, şeker yiyorlar. Ardahan da yorganın altından habire iktirip iktirip duruyor. Almayacağım diyorum ben. Çektim yorganı, yatacağım yani.
Tamam fazla da şey yapmayak, tekrar şey olmaz lan.
İktirip iktirip duruyor. Ben de aldım onu götürdüm kızlara verdim. Ne yapayım?
Oğlum vicdan işte sende, ne yapak?
Ne? Yedim de işte sana.
Ateşim çıktı lan yemin ederim.
Evet şimdi tekrar